Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım kükremiş sel gibiyim ben çiğner aşarım, yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış saçelik zırhı var. benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var, medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Cephebet gözleri dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vadettiği günden bakın kim bilir. Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme, yazık atanı. verme yağları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının ürünü olmaz ki şöyle Şu Eda fışkıracak ah, toprağa sıksan şu Eda. Canı, cananı bütün varım alsın da eda, Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni dinlemeli. O zaman vecdide bin secde der varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmir'den. Hakkıdır, hür, hür yaşamış bayramın hürriyet. Hür